Arkadaşlar bugün sizlerle şöyle bir alandayız. Meryem girebilirsin. Çok iyi bir alandayız.
Girdim abi.
Şuradan <laughs> aşağı inmemiz lazım.
Eyvah. Abi.
Burada
Aa, bugün ne
Abi.
sarmaşıklar var.
yapacağız sen onu söyleme.
Bugün ağaç ev yapabiliriz.
Hayır açamam.
Evet arkadaşlar, yanımdaki Eren bir şeyler diyor daha küçük ama kafadan bir şeyler sallıyor.
Kafadan.
Meryem'i bu yayından.
Erva ne zaman girmeyi düşünüyorsun?
Ya. Asya bir şey. Asya.
Şu bir tane de şu. Ben şunları kıralım. Şunlar lazım oluyor. Biliyorum. Şöyle ağaçlarımız var. İnek var. Şu karşı adaya gidelim mi Meryem?
Abi bekle, ben envanterimi dolduruyorum.
Meryem gel karşı adaya gidelim. Oluştu her tarafı. Gidelim de yuvamız olsun. Ha bu arada 22 alta iniyorsunuz arkadaşlar. Şu hızla ilk önce şuraya, sonra hızlanma tuşuna şuradan şöyle basınca gidebiliyorsunuz. Çok iyi bir görüntü oluyor. Ben şu an nefessiz kaldığım için dışarı çıkıyorum. Meryem geliyor mu peşinde? Burası sanki güzel. Ay beni aşağıya çekiyor. Koş koş yukarı. Esma.
Burada lav gibi bir şey var.
Oraya değerse canın gidiyor.
Ne?
Aha tutamadım. Ben de böyleyim. Alttan gidelim de aşağı olsun.
Var.
O zaman gidelim. O zaman bas. Su zombisi de Meryem'in peşinde bana geliyor.
Ne?
Ben zombiye kaçayım şöyle. <laughs> Bilmem ki.
Gizli yaşayan zombi.
Oo, boğulacağım sanki.
Abi burada
Ama Çok güzel. Zombi şuralarda bir yerde. Hadi bas.
Onlardan kazma. Onlardan abi bak.
Bunlardan bayağı var burada. Diğer adada vardı, bu adada vardı. Ada ada gideriz.
He.
Tekne. Bir de bu otu daha iyi. Ben daha çok seviyorum.
Abi ben ilk önce craft table yapacağım.
Yap. Bir de ev yapacağımız alanı belirlememiz lazım.
Abi ne kadar almışsın kum? Ne kadar ağaç almışsın? <gasps> 15 almışsın. Ne kadar almışsın?
Meryem sana geliyor değil mi? <coughs> Aa, karpuz buldum.
Odun bana.
Yiyeceklerimiz geldi.
Craft table yaptım.
Yiyeceğimiz bugün çıktı burada. İyi iyi.
Abi 31 tane tahtam oldu.
Bugün. Aferin. Yiyeceğimiz çıktı bugün de. Şükür şükür şükür.
Neredesin? Craft table'ı sana veririm.
Bana verme. Şükür şükür şükür. Bugün de
Karnımızı doyuracağız gibime geliyor.
bir sürü karpuz yapalım. Ama yarına görüşebiliriz.
Görüşürüz.
Bende 18 tane var.
16 karpuz var.
Hı hı. 3, 4. Suya. Ben kendime ağaç ev yapmayı planlıyorum.
Hayır. Çimen. Bence abi.
Ve bu arada arkadaşlar buldukça bu ağacı kazıyoruz.
Hadi kum ev yap.
Meryem benim yanıma gel. Benim yanımda aradım.
Arkadaşlar biz hep bu ağaçtan kalıyoruz çünkü bu ağaç bize en
Hepsi aynı tahtayı veriyor ama bunu daha çok seviyorum.
O benim ağacım abi. O benim ağacım abi. Bilerekten bitmiş.
Oynamayanlarınız varsa şöyle. Ve bu paralı olanı bazı
Ben sayalım.
konuşuyor.
Abi hani eşya yapıyorlar da şey bilmeyenler oluyor.
Ne?
Onlara da göster.
Tamam.
Ya kazman var mı?
Baltam var, kazmam var.
Kazmayı versene.
Peki ben yap.
Kırıldı sayılır.
Çubuğun var mı? İki tane var mı?
6 tane.
İki tane var. Neredesin?
Uzak.
Ben sen
Tamam. Al. 6 tane.
Altı değil, iki tane.
Ha bu arada bir şey yapmak istiyorsanız şöyle basılı tutuyorsunuz.
Neyle kırıyorsun sen?
Baltam kırıldı. Elle kırıyorum artık. Ama vurabilmiyorum.
Hayır, balta kırılmadı.
Kırıldı.
Bak. Doğru dedi birlikte.
Doğrucu.
Ama ben de bir
Girmeyi düşünüyorsun artık.
Arkadaşlar bir tane daha kardeşimiz var da o şu an yatıyor. Gösterebilsem gösteririm ama <coughs> çöl buldum Meryem. Çöl buldum.
şey çok güzel. Abi
Meryem çöl buldum. Meryem bak çöl.
Ya bak tam ya.
Meryem bak çöl buldum Meryem. Şu an arkadaşlar manzarayı Meryem'e gösteriyorum. Meryem.
Oo.
Bak. Şurada da hemen ağaçlar var. Buraya ev yapabiliriz.
Şöyle.
Çöle değil tabii ki de. Yarı ağaçlık yarı çöl. Bak Meryem. Meryem bak Meryem. Yarı ağaçlık yarı çöl.
Hep Hepsini Asya'yla Eren.
Arkadaşlar biz biraz odun toplayıp gelelim. 2, 3, 3. Merhaba arkadaşlar. Şu an akşam şurayı kazıyım hatta göstereyim. Görüyorsunuz. Akşam kapatalım. Biz de akşam olduğu için şöyle bir yer yaptık. Bence güzel duruyor. Ve güzel de. Akşam burada takılacağız.
neden?
Zombiler var. Var. Doğru.
Evet.
Yanlış söylemiyorum.
Yok.
İyi.
Ben de yanlış söylemiyorum.
Meryem şurayı kazma, kum geliyor.
Nereye?
Burayı kazalım, kum geliyor. Hem kazarsak daha iyi oluyor bu arada arkadaşlar.
Yerine.
Gelişiyor hem kum oluyor. Ve zombiler gelmiyor bu arada. Meryem kum kazabiliyorsam kum da kaz, üstüne koyuyorum çünkü.
Ben fırın yapayım bir.
Abi ya bende sorun var.
Ne sorun var?
Hem envanterimi açamıyorum hem de şey oluyor.
Ne oluyor?
Adı nedir? Her şeyi açamıyorum.
Ne?
Hem de şeyleri kırıyorum.
Ne?
Taş çıkmıyor.
Hı? Birazdan olur. Ay. Arkadaşlar şöyle bir klas evimiz var. Şöyle bir ev yapıyoruz. Zombiler dışarıda. O yüzden çıkmıyoruz. Çıkarsak ham ham oluruz. Bu arada yaşı küçük olanlar varsa ya da Minecraft öğrenmek isteyen varsa izlesin diyeyim. Of Meryem.
Ne?
Yapma ya. Hep benim altımdaki blokları kırıyorsun.
Havada uçuyorsun.
Yo bir de dışarıda uçayım. Allah'ım manyağı ya.
Ah sonunda çıktılar.
Aa, sabah olmaya başlamış. Arkadaşlar hem yer yaptık kendimize hem de kum kazmış olduk. Bence iyi bir başlangıç yaptık. Bu arada size dedim birazcık odun kazıp geleceğiz. Odun kazana kadar olduğu için kazamadık. O yüzden özür dileyim.
Abi ben bakıyorum.
Bakma. Ben şimdi bakarım. Bakma. Meryem bakma diyorsa bakma.
Tamam.
Hop şöyle kazalım. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Evimizi güzelleştirmek için kullanabilirsiniz. Meryem sabah olmuş.
Tamam sen çık ben
Aa, zehirli zombi. Arkadaşlar ben demiştim böyle şeyler olabiliyor. Bana şöyle bir şey yaptı. Allah'tan karpuzumuz var. Tam da üstümüzde çıkmış. Açlık sorunu var. Açlığımız bitecek.
Abi cam geldi. Ha, sen camsın.
Ha, mantıksızsın Meryem. Harbiden mantıksızsın.
Abi sana bir şeyler yapmış.
Evet bana bir şeyler oldu ya.
Neden?
Meryem dışarı çıkalım. Akşam yine geliriz. Ulan sen bir kat daha mı kazdın?
He.
Buna çıkabilelim diye ben şey yapıyorum. Bir şey olmaz. Bana yine merdiven yaptırıyorum ya. Harbiden sana diyecek bir şey diyemiyorum.
Diyecek bir şey bulamıyorum mu? Diyemiyorum.
Vallahi sana ikisini de yapamıyorum. Heh, çık dışarıya. Oh. Oh, dışarısı da iyi.
Arkadaşlar bu arada çok pardon, ben hastayım.
He, hasta. Hasta.
Ben de hastayım.
Sen konuşma. Ben durdurayım.
Ya bir ya.
Birazcık odun kazıp geri dönelim. Merhaba arkadaşlar. Ben birazcık odun kazdım. Envanterimde de var 2.64'lük. Ben birazcık bunları koyacağım. Şu şekilde. Bu arada gece
Bir var.
kazdığımız mağaranın üstünde yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Sen konuşma.
Koşacağım mı?
Heh, şöyle biraz koyalım. Şuradan şöyle yapalım.
Evet.
3 katlı yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Yani
Allah'ım sen delirdin mi? İlk kalsın deli kitap.
şöyle yeterli bu kadar uzunluk.
Abi ben de sana yardım edeyim mi?
Bu kadar uzunluk yeterli. Meryem de birazcık topladı. Kaç 64'lük topladın?
2 64'lük 1 29'luk.
Tamam. Bende de var. Bu şekilde yapacağız. Böyle gideceğiz.
Zemini bayağı yapmışsın.
Evet.
Abi diğer yaştan bu var. Ben görmüştüm videoda.
Meryemciğim karışma Meryem. Şu kumları kıracağız. Yerine şöyle tahta koyacağız. Zeminimiz tahta olsun.
Neden?
Ya sana ne nedenli?
Tahta.
Allah'ım ya.
Sen tahta mısın?
Ben bir aşağıya inip kazma yapıp geliyorum. Meryem bizim yer nerede? Odunla kapamış manyak. Bu odunu dörtlük yapsana. Yok. Açık kalsın. Şimdi mi gidiyoruz? Şimdi mi oluyor zombiciklerimiz?
Hı.
Allah'ım ya Allah Allah.
Delirmiş.
Meryem sen mi aldın bu camları?
Yo, ben içine koydum.
Ulaman ya.
Onu öldür.
Ya topla 10 tane mi toplamışım? Ben gideyim. Aa, ben kürek yapacaktım evet. Kendime kürek yapayım hemen.
Meryem'i öldür. O salaktır. Öldür öldür.
Ağzının ortasına bir tane.
Ben
Öldür öldür.
yukarıyı kazıp geliyorum. Arkadaşlar kendimize yatak yaptık bu arada.
Abi ben yapıyorum.
Yatalım. 1, 2, bam. Ve koymamız bitmedi.
Abi yatamıyor. Yakında canavarlar var.
Şimdi kalkıp gideceğiz üst kata. Yani burası alt kat yaptığımız şey çok güzel yaptık. İnşallah burası da canavar olabilir. Meryem dibimden çık bir kere.
Yap.
Al sana ne yaparsın? Eşek. Niye beni çektin? Yukarıda
Evet.
Ve eskisi gibi oldu. Meryem çık kapanıyor. Aa, ya ben Creeper patladı Meryem. Ay. Çok az canım var. Meryem saldırsana. Gitme. Ulan eşek Meryem. Öldür onu.
Öldürdüm.
Odunları topladın.
Topladım.
İçine attık ya. Arkadaşlar bu arada çok güzel öldü.
Ben vurdum abi, sen değil.
Canını ben indirdim.
Ben. Ama sen
Bir tane vurdun öldü. Canını indirmişim hepsini.
Allah'ıma.
şuralarımızı da yapalım.
Zombi'nin sesi çıkıyor değil mi?
Meryem!
<laughs> Niye yapacağım?
Arkadaşlar şöyle bir yer yaptık kendimize.
Eve totta eve gibi totta evi yaptı.
Şöyle Meryem'le. Şuradan da kum çıkıyor. Kumları da gelip şöyle koyuyoruz ve şu anda bir sürü camımız var. Camlarıma bakayım. 31 tane camımız var. Toplayalım 41.
Ama camlara göre bayağı bir yaptık abi.
Hı hı. Burada yakıtımız koyuluyor işte.
Yok.
Bilmeyenlere öğretiyorum bu arada.
Evet.
Sen konuşma. Şimdi yukarı gidip cam kısımları yapabiliriz.
Konuşacağım.
Evimiz bir manzaralı olmasını istiyorum.
Şu kısmı dışında. Şu kısmı full odunla mı kaplasak? Şu kısmının şurasını odunla kaplamayı düşünüyorum.
Allah'ım ayo. Allah'ım abi, Allah'ım.
Ya sen konuşmasana.
Ben konuşacağım. Konuşacağım. Ses derece videoda.
Evet sus.
Deli ya.
Ben seni vurarız ha. Anne anne.
Evet.
Sestir o.
Sus sen.
Koydum sonunda. Üstümde ne var ben koyarım. Ben yoksa çok ustayımdır arkadaşlar bu işlerde.
Hayır, bence
Sus Eren'cim.
sensin.
O kötü bir laf ediyor sanki sensin.
Sanki sen bu arada kal.
Eren rahat durar mısın? Deniz manzaramı yüksek yapmayı planlıyorum.
Sen yani evi iki katlı yapacaksın.
Yok. He iki katlı yapacağım ki.
Niye söylemiyorsun?
Ne? İki katlılar zaten, bir yer altı bir bu.
Allah'ım.
Ya Allah'ım.
Manzara da yap. O yüzden
<laughs>
Manzara camlı oluyor.
Allah'ım Allah'ım.
3 katlı.
Bir tane üstte bir kat daha yapmayı planlıyoruz. Ona diyor. Arkadaşlar biz şu an durduralım. Videomuz uzun olmasın. Biz biraz daha koyup gelelim. Arkadaşlar şu anlık şöyle bir yer yaptık. Böyle oldu. Örümcekler çıkıyor. Burada örümcek. İşte zombiler mombiler derken şöyle küçük bir alan yaptık kendimize.
Öyle.
Bu arada şu anın ilerisinde arkadaşlar şu anda size şeyi öğretiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi sabah yapmak istiyorsanız şu gördüğünüz kısma basıyorsunuz. Çubuğa basıyorsunuz. Burada saat var. Saate basıyorsunuz. Gündüz var. İngilizcesini yapıyor. Şu kısma, şu git işaretine bastığınız zaman şimdilik gündüz olur. Ayarlandı arkadaşlar. Biz şimdi
Sen yaratıcıda mısın?
Hayır. Biz şimdi bulduğumuz turuncu yere gidiyoruz.
Ben de buldum. Sen de gel.
Burada bir sürü canavar var.
Bulduğumuz değil, bulduğumuz.
Öldü o zaman abi.
Evet, Meryem buldu. Onu da diyelim de alınmaz.
Onu öldü bence.
Bu arada 3 tane tek katlımız kaldı.
Zombi. Öldürdüm. Bu arada artık çürük et yiyeceğim.
Yatak sorunu da var bu arada.
Aha, burada turuncu bir böyle bir yer bulduk.
Hayır, Meryem burada.
Ya sen sus.
Çok kötü bir yer.
Evet, burası doğru diyor. Kötü bir yer. Neresi olduğunu bilmiyoruz. Bilenler varsa.
Acaba gerisinde bir yer var mı?
Bir yerde çimenlik, bir yerde çöl, bir yerde turuncu çöl. Burada da bir mağara var. Mağara bak, şu yukarıda mağara var.
Su mağarası, su mağarası.
Sen git eve, ben o mağaraya gideceğim. Eve git, tamam mı?
Tamam dur arkasında.
Burada daha kötü.
Abi!
He.
Arkasında hamam gibi bir yer var.
Meryem'i haritadan bulmam lazım.
Ben her gün buraya gelip... Aa!
Meryem'i haritadan bulmaya çalışıyorum. Evet, şöyle düz gidersem bulunuyormuş. Meryem neredeymiş? Meryem hamamdaymış. Hamam gibi dediği yer harbiden de çok iyi. Harbiden de hamam gibi. Neyse, şu altta da bir yer var. Şöyle göstermek istiyorum ama şu çok karanlık. Şuradan şöyle görebilirseniz. Şöyle biraz gideyim. Şöyle çukur gibi bir yer var. Ve arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun mu? Çok tuttum sizi. Çok pardon. 23 dakika olmuş videomuz.
Tamam.
Ve evimize gittikten sonra videoyu bitirebiliriz.
Evimizi tamamladıktan sonra.
Bu benim
Abi boğuldum.
bir şey olmaz, eşyaların gitmez. Haritadan gelirsin yanıma. Meryem bu oldu arkadaşlar.
Aa, evde boğuldum, doğru.
Uyuduğumuz için bu arada evde doğuyoruz. O sıkıntımız da yok o derece. Şimdi şu kısımda da bir yer var. Şurada da böyle kötü bir yer var. Onları araştıracağız diğer bölümde. Evimizi bitirdikten sonra, eve gittikten sonra bitirişimizi yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Eren ses ver bakayım.
İnşallah diğerki videoda arkadaşlar evimizi tamamlayacağız.
Evet. Evet.
Yani çok az kaldı. Bir ağaç ev yapmayı planlıyoruz. Ağaçları böyle birleştirip.
Ağaç ev yapmayı planlıyorduk. Diyelim ben.
Evet.
Planlıyorum. Bu planlamayı o yüzden öyle diyor arkadaşlar. Şimdi videomuzu bitirelim mi Meryem?
Bitirelim.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.